Dünyadaki ilk beyin ameliyatlarının Anadolu'da yapıldığını biliyor muydunuz? Ağrı Dağı, Türkiye'nin en yüksek dağı. Kutsal kitapta adı geçen bir dağ. Özgürlük mücadelesi veren Fransız ve Amerikalıların simgesi haline gelmiş bereye Frig beresi dendiğini, Hint-Avrupa dillerinin Anadolu'da doğduğunu biliyor muydunuz?
Muydunuz?
Anadolu'daki şarapçılık tarihinin dünyanın en eskileri arasında yer aldığını biliyor muydunuz?
İlk uluslararası
Barış Antlaşması'nın Hititler ile Mısırlılar arasında imzalandığını biliyor muydunuz?
İnsanlığın gelişmesinde
Gelişmesinde çok önemli rol oynayan demirin ilk defa Anadolu'da kullanıldığını biliyor muydunuz?
Homeros.
Homeros'un İlyada isimli destanında anlatılan Troya Savaşı'nın geçtiği yer Troya Antik Kenti. Homeros'un İzmirli olduğunu biliyor muydunuz? Biliyor musunuz? Bir yıldır kesintisiz Türkçe ve İngilizce yüz dört video yayınladık. elli ülkede iki milyona yakın izlendik. Daha fazlası için bizi takip edin.